Tamam oğlum, kaç tane alacaksın?
Ben de korkarım ki.
Ha?
Teyze videosunu çeksin.
Baksana.
Video aldım dayı.
Cici bebeğim.
Anne.
Bak baba.
Önüne geç de şuradan çek videosunu.
Ha cici.
Bak.
Tamam hadi bırak evine gitsin.
Çınar hadi gir kümese. Hadi gir evinlerine.
Bak babamı yakalamayı seviyor.
Yani dikkat et kargıya.
<laughs> Bir şey yakaladım bunu.
Aferin sana.
Altıyı da getirsek iyiymiş, o da sever.
He?
O başını kaldır bak.
Altın korkudan yanaşabilir miydi acaba?
Aa, o da seviyor böyle hayvanları ama.
Yok, bu içinden geliyor bunun belli.
Tamam. Şimdi
Ya bu var ya, bu tam dedesin
Hadi evine gir bir de.
bu yakalım.
oğlu.
Çınar evlerine girsene be.
Ben evine giydim.
Hayır bir daha gir.
Tam bırak evine gitsin evine.
Ama bir tane.
Ha, sevdin ya.
Yakalayacak adam ya.
Hadi bir tane de bana tut.
Bayılıyor böyle şeylere.
Çınar.
Tamam da. Sen öne
Bak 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 bak.
Güzel.
Dur ben alayım.
Bana dikkat et. Kamil öyle çek.
Gel gel.
Bir hafta olmuş inşallah.
Dur canım.
Baksana boynuna.
Bak.
Gel.
Boynuna siz kardeşim.
Bana bak, sağa sola düşürme bak bir şey.
Adam
Aldım şimdi.
Aldın mı?
aldı tabii. Almadı.
Aldım baba.
Yapmaz bu. O hiç ellemez.
Bak.
Arkadaşı vardı bunun
Aldım.
Tamam.
yanında.
Koyma.
Tamam.
Koy hadi.
Fark etmeyiz düştüğünü yem kutusuna.
Ama korkabilir.
Çınar böyle sev. Böyle sev.
He, sen yap hadi.
Ama korkabilir Çınar.
Korkmaz bende.
Neden?
Korkmaz korkmaz.
Tamam.
Bak bak bak.
Bana bir koyacağım.
Öyle yaparsan ağlar. Ağlar o.
Hadi.
Neyse. Yok, arıyorum.
Gir evine hadi Çınar da girsin.
Ben bir tane daha yakalayayım.
Yok tam doğru.
Bana dikkat et.
Böyle öyle. Alın bize böyle de çok zor. Hiç tutmuyor. Köy gidelim köy.
Gel bak buradan tut buradan.
Bunlar bir şey işler galiba. Araştırma.
Tabii.
Şuraya oğlum akşama kadar bir şey
Ya neden
Böyle
kapana kapana.
korktun?
bunlar da eğlenceli.
Bana koysan ben tutayım.
Tavuk, köpek bunlar.
Allah.
Çınar bak benim yaptığım gibi. Dur orada tutma. Tutma.
He.
Köye ev yaptım köye.
Aynen.
Ben de gireyim mi?